Ben artık zenginim. Zenginim, zenginim. Çok zenginim. Evime bakın ve zengin olduğumu görün. İki katlı ev. Çok iyi. Hı. Bu kadar iyi bir ev ve bu kadar iyi bir araba. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Hmm. Şimdi birazcık araba sürelim. Hmm. Önce benzin alalım. Aa! Ah! Aa! Ah! Ne oldu bana? Ah, kaza mı geçirdim ya? Of. Arabam nerede? Arabam nerede ya? Arabam nerede? Hah, buradasın. Tamam. Oh. Tamam, buradaymış. Evime gidelim. Aa, kontrolleri yapmayı unuttuk. Ama hastanede kimse yok ki. Onu da kendimiz yapacağız. Hastanede kimse olmadığı için bunu da biz kendimiz yapacağız şimdi. Hemen yapalım. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Kaydımızı yaptık. Ama gerçekten çok fenaydı. Hı. Ah! Ya önüne bak kardeşim ya. Zaten daha hastaneden yeni çıktım. Of. Evime geldim. Ben şimdi arabamı park edeyim. Hemen yatacağım, uyuyacağım. Hı. Tamam. Hemen şimdi yatıp uyuyacağım. Çok uykum var.
İki saat sonra. Oy, çok uyudum. Hemen işe gitmem lazım. Açıl kapı açıl. Aa, çok geç kaldım. Açıl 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 açıl. Hemen gitmem lazım bankaya. Hı, hemen işime gidiyorum. Oh. Zenginim. Ama zenginim. Çok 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 zenginim. Yaşasın. Zengin olduğum için çok mutluyum. Evet, geldik. Hemen buradan başlayalım. Evet. Bunun beş yüz dolar borcu var. Bunun bin dolar. Bunun üç yüz dolar. Bu kişinin de bin iki yüz elli dolar bu ayın kredisi varmış. Hı. Bunun da var. Bunun da. Şimdi bankaya sayım yapmaya gidelim. Ama önce bankayı açan kart nerede onu bulmam lazım. Neredeydi o kart ya? O kartın nerede olduğunu ben de unuttum. Burada mı acaba? Evet. Önce yeşil kart. Pembe kart mı? E bu niye açılmıyor? Bunu herhalde bombayla patlatacağız. O zaman patlatalım. Biz şimdi şuradan bir çıkalım. Bom. Bakalım. Tamam. Para var. Şimdi çıkabilirim. Bankayı patlattık ama olsun. Paramı da çekeyim. Bugünlük param. Şimdi market alışverişi yapacağım. Market alışverişi yapacağım ama önce benzin benzinlikten benzin almam gerek. Ve arabayı da yıkayacağım.
Bekliyoruz. Gidelim. Kırmızı ışıkta bekleyelim ki ceza yemeyelim. Şimdi hemen girelim. Önce benzinimizi alalım. Ondan sonra devam. Hemen şimdi benzinimizi doldursun. Benzin bitmiş zaten. Dolsun hemen. Bana ne kadar dolduğu yazmıyor. Yazıyor sandım. Evet, doldu. Şimdi yıkamaya. Şimdi sokuyorum. Birazcık geri gelelim. Tamam. Şöyle geri. Şimdi yıkasın arabayı. Ay, arabadan indim. Ay bin bin. Hı. Arabayı yıkayalım. Tertemiz olsun. Evet, araba yıkandı. Şimdi gidebiliriz. Marketten alışverişimizi yapalım. Eve gidelim. Bankadan çektiğim parayla çok alışveriş yapabilirim. Hmm. Evet. Böyle arabanın üzerinde de oturabilirim. Kredi kartım da var. Hemen önce Doritos, dondurma. Dondurma önemli. Pizza çok önemli. Şimdi bundan da alalım. Sabah gitmeden önce yerim. Sütten de alalım. Arabada içerim. Alalım. Tamam. Ödemesini de yine ben yapıyorum. Tamam, gidebiliriz. Ödemesini yaptık. Artık evimize gidebiliriz. Aa, arabamı çalıyor. Çal çal. Hı. Şimdi evimize gidebiliriz. Gidelim evimize. Yiyeceklerimizi yiyelim. Yatalım, uyuyalım. Ondan sonra yine sabahleyin iş bizi bekliyor. Açıyorsun. Hmm. Tamam, arabamızı da park ettik.
Önce ellerimizi yıkayalım. Nasıl olsa dışarıdan geldik. Oh, köpürtelim. yirmi saniye boyunca yıkamalıyım. Çünkü dışarıda koronavirüs var. Ondan çok dikkatli olmam lazım. Şimdi önce atıştırmalık bir şeyleri yiyeceğim. Önce bir tane kola içeceğim. Çok susamıştım. Hemen sütten de içelim birazcık. Tamam. Sütümüz bitti. Koladan az bir şey kalmış. Tamam. Kapatalım. Yemeğimi yediğime göre birazcık da televizyon seyredelim. Ondan sonra yatacağım. Oh, çok yoruldum bugün. Ah, benim dizim başlıyor. Aa, ne oldu? Tüh, elektrikler kesildi. Neyse. Tamam. Madem elektrikler kesildi, biz de yatıp uyuyalım. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü Brookhaven hikayemizi bugün bu videoda yaptık arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve eğer böyle serilerin gelmesini istiyorsanız yorumları da yazmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.